Fatih, Senin boyun mu tutuk abi?
Abi.
Evet.
Evet abi.
Ya.
Ben baştan söyleyeyim. Evet, benim boynum tutuk, çok özür dilerim.
Fatih'in boyu tutulmuş.
Ne tarafa dönemiyorsun?
Abi şu an Heyecandan her tarafa dönebiliyorum ama.
O tarafa değil mi?
Çünkü
normalde senin tarafına
Yok, hep bana bakıyor da. Sana dönüyor.
Bana çünkü demin soru sordum, böyle yaptı. Evet abi. Yandan yandan. Ne oldu da tutuldu hocam boyun?
Bir saat önce oldu. Yani Ne olduğunu bilmiyorum abi, evet.
Ha, daha yeni oldu.
Şu anda ben
Allah, bir masaj falan herhangi bir şey lazım mı? Herhangi bir şey istiyor musun?
İşte bir şeyler yapıldı, ilaç falan da aldım, toparlarım.
Peki erkekler ne yapıyor Çağlar? Erkekler ne yapıyor da?
Oturuyoruz abi biz şey öyle.
<laughs> Ne yapıyor erkekler de ilişki bitiyor? Yani kadınlar en çok neyi sevmiyor erkeklerde?
Ya şöyle bir şey oluyor, karşılıklı bir şey bu. Tek tarafın kesinlikle hani öyle yaptığı için bitiyor diyemeyiz. Bence saygıyla alakalı bir şey bitiyor.
Evet, Ya bir de incelikler, incelikler, incelikler.
Yani bir yerde o...
Ya başta
Evet.
Aynen.
gösterdiğin inceliğin sahte olmaması lazım.
Aynen öyle abi.
Çünkü o inceliklere her dönem devam edemezsin yani.
Evet.
Bir süre sonra incelikler kalmayınca işte biraz da Gupse ile Fatih'in sahnesi gibi o kumandayı versene geliyorsa bir iş yani çok acı bir yere doğru gidiyor.
Evet.
Biz bir sokak röportajı yaptık bununla ilgili. Erkekler kadınların, kadınlar erkeklerin nelerini merak ediyorlar, ne acayip buluyorlar birbirlerinde. Bir hazır mı sokak röportajımız? Hazır. Bir hep beraber izleyelim. Buyurun.
Kadınlarda en çok neyi merak ediyorsunuz?
Vallahi yaşım 65. Kadınların her şeyini çözdüm ben. Onun için hiçbir şey merak etmiyorum. Allah kadın şehrinden korusun. Başka bir şey demiyorum.
Erkeklerde en çok neyi merak ediyorsunuz?
Ayrıldıklarında nasıl aşk acısı çekiyorlar onu çok merak ediyorum.
Şeytanın bile aklına gelmediği şeyleri nasıl akla getiriyorlar onu çok merak ediyorum yani.
Kafaları her şeyi almıyor bizim kadınlar gibi. Aynı anda iki şeyi yapamıyorlar mesela. Ben şu anda konuşuyorum ama mesela onu da dinleyebilirim aynı anda. Ama onu neden beceremiyorlar onu anlayamıyorum.
Bu kadar çok konuşmayı nasıl beceriyorlar onu çok merak ediyorum.
Beyinlerinde ne döndüğünü. Çok merak ediyorum gerçekten.
Ve o çantada ne var ya? Bu çantayı niye taşıyorlar? Çok merak ediyorum ya.
Niye bu kadar odunlar? Dümdüz. Düz gidiyorlar.
Ben buna katılmıyorum.
Kes.
O ağdayı çekiyorlar ya, onun acısını merak ediyorum.
Bir ortamda otururken ne konuştuklarını çok merak ediyorum. Mesela kızları çekiştiriyorlar mı?
Çekiştiriyor musunuz?
Kızları niye çekiştirelim ya?
Biz erkekleri çekiştiriyoruz ya.
Hiç alakası bile yok. Vallahi oturuyoruz öyle tavla mavla. Gün bitiyor yani.
Öyle bir anlam anlatamazsın kadınlara hiçbir şeyi. Doğru olanı bile anlatamazsın onlara. Bizim için doğru bir tane, kadınlar için 5 tane abi o an ne hissediyorlarsa.
Hediye almakta bize zorlanıyorlar. O biraz acayip geliyor aslında. Hep hediye derdindeler. Nakit verseler hiç hayır demem aslında.
Yani Türkiye'de mi?
Yabancı ülkede de mi kadın gördün ne?
Bana da mesela çoraplarını çıkardıktan sonra koklamaları hani tuhaf geliyor. Çünkü zaten o çorap kirlenmiştir. Hani niye kokluyorlar ki?
Haklıyken haksız duruma düşmemizi anlamıyorum.
Bu zaten tüm erkeklerin genel sıkıntısı.
Bizim çok kafaya taktığımız olaylar onlar için çok basit olması.
Kadınların telefonla konuşma şeyini mesela annemden biliyorum. Bir telefonla 2 saatten aşağı konuşmuyor ve dedikoduları anlamıyorum. Kadınlar 2 saat dedikodu yapıyor. Sonra kapatırken de Allah affetsin, Allah günah yazmasın deyip kapatıyorlar.
Bir şey anlatmaya çalışıyorum, dinlemiyor. Sadede gel diyor mesela. Önemli yani, orada olan olay önemli benim için ama dinlemiyor.
Alayı psycho abi ya. Gerçekten normal bir insan yok. Lavaboların üstüne çıkıp fotoğraf çekme falan şöyle falan, bu ne?
Abi bak şimdi bir şey anlatıyor, soruyorum. Ne oldu diyorum. Bir şey yok diyor. Abi bir şey yoksa neden öyle davranıyorsun?
O kadınların, kızların genel davranış yapısı. Beklenen ilgiyi zamanında göstermiyorsun, ondandır.
Yani bu kadar anlaşamayıp ama sabahın köründe birbirimiz için evden çıkıyoruz ya. Yani bu kadar birbirini de seven iki tür yani ne acayip bir şey. Fakat enteresan, kızlar röportaja daha da baskın görünüyor yani. Adama bile sus diyor ya. Var kamera var, 70 milyon izleyecek, ona bile kes diyor ya vallahi. Fahrettin senin nasıl gidiyor? İyi mi? Ha? Aramızda bir abi, abi demeyeyim de bir arkadaş var. Benden küçüktür herhalde büyük bir ihtimalle. Bana niyeyse herkes benden büyük geliyor ya. Size öyle bir şey oluyor mu?
Oluyor, oluyor.
Abi vallahi ya.
Bir yerden sonra oluyor.
Bir yerden sonra.
Evet.
Ben hala mesela şu arkadaş sakallar yapınca benden çok büyükmüş gibi geliyor ya. Futbolcular da öyle. Bütün futbolcular benden büyük gibi geliyor. Bir arkadaşımız var. Lokma, lokmacı. Lokma döktürüm. Evet. Heh. Evet. Mikrofonunuz var mı yanınızda?
Evet var.
Var. Nereden geldiniz?
Karaman'dan geldim.
Karaman'dan. Bakın ilişkiler nasıl başlıyor? Nerelerde başlıyor? Neler oluyor? Çok enteresan. Ne yapıyorsunuz? Meslek nedir?
Mesleğim aslen elektrik.
Evet.
Ek iş olarak da lokma tatlısı yapıyorum.
Lokma tatlısı yapıyorsunuz.
Evet.
Lokma tatlısı yaparken Facebook'a lokma tatlısı fotoğrafı koydunuz. Doğru mu?
Evet. Evet.
Sonra ne oldu?
Sonra eşim Tayland'dan fotoğraflar görmüş. İlgisini çekmiş. Mesaj attı bana.
O zaman eşiniz değil tabii yani.
Tabii. Şimdi eşim o zaman eş değilim dedi.
Evet.
Arkadaşımdı.
Bir dakika, Tayland'dan lokma tatlısı fotoğrafı görüyor ve ilgisini çekiyor bu.
Bunların orada da buna benzer bir tatlı var ama <laughs> tatlı olarak değil, kızartma olarak.
Bunların orada da diye.
Kusura bakmayın, biraz heyecan var.
Estağfurullah, benim için önemli değil. Hanımefendi Tayland'da anlamıyor. Bunların deyince şey olmuştur yani.
Anlamaması bazen büyük avantaj oluyor.
Buna gel işte. Bana bunlar da gelsin. Onu diyecektim. Abi belki anlaşınca sıkıntı olur. Anlaşmayınca daha iyi gidiyor ilişki.
Örnek verecek olursam mesela evde bir konu üzerinde tartıştığımız zaman tebessüm ederek etmek şartıyla istediğin gibi konuşabiliyorsun. Rahat rahat içindekini söyleyebiliyorsun. <laughs> Sonunda bir I love you dediğin zaman bir sarılıyor. O da memnun, ben de memnun. O şekilde anlaşıyoruz.
Gülerek diyor.
Senin Taylandça sende var mı? Yok.
Hayır.
Yok. Hanımefendi Türkçe var mı?
Çok az.
Birbirinize öğretiyor musunuz?
Tabii. O bana öğretiyor, ben ona öğretiyorum.
Aslında böyle iki tane dil öğrencinize ortak tek başka bir dil bulsanız da ona mı?
Ya
<laughs> Yani tek ne bileyim. Hani iki tane ayrı ayrı zor olmaz mı ya? Bir şey başka bir dil bulun onu konuşun tek başına.
onun İngilizcesi benimkinden daha iyi. Benimki lise yıllarından kalan bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ama onunki biraz daha fazla.
Konuştunuz mu kendisi bir lokmanın peşinden Türkiye'ye kadar? Sen şunu biliyor musun? Sana mı gelmiş, lokmaya mı geldi ya? Yoksa hani <laughs> kafanda bir soru işareti var mı?
<laughs> O konuda bir fikrim yok ama.
Evet.
Yaklaşık 8 ay falan konuştuk biz.
8 ay.
8 ay.
Kamera açtınız.
Evet. Normalde benim Tayland'a gitmem gerekiyordu. İşimden dolayı gidemedim ben. İşlerimin yoğunluğundan dolayı. O buraya geldi. Kendisi orada askeri subaydı. İstifa etti.
Oo hanımefendi.
Wow.
İstifa etti. Geldi. Geçen ayın 15'inde de evlendik.
Maşallah aşık mısınız?
Seviyorum. Şimdi ben
Olur. Sıkıntı yok. Olur.
Bu ilk geldiği zaman bir ay benimle beraber kaldı.
Abi eşinizin bir adı yok mudur yani böyle?
Çantana.
Ha?
Çantana.
Çantana.
Evet.
Tamam bu demeye devam edelim. Hiç sıkıntı yok. Zormuş, o da zormuş yani şimdi.
Telaffuzu biraz zor olduğu için.
Her seferinde çantana çantana bir yerden sonra. Bu iyi ya. Bu konkin.
Ama ben şunu gördüm. Bir ay burada beraber kaldık. Hani evlenip evlenmeme konusunda. Ben şöyle düşündüm. Hayal ettiğim dünyamı bunun gözlerinin içinde gördüm ben.
Vay, çok güzel.
Kendisini de seviyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.